Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ceren, kanalıma hoş geldiniz. Sınava çok az bir zaman kaldı, bu yüzden artık bu noktadan sonra ne yapabileceğinizden bahsedeceğim. Öncelikle zaten benim kanalımı biliyorsunuz, bütün gramer konuları var. Zaten burada da göreceksiniz, e, oynatma listesini koydum. Sadece gramer olarak değil, aynı zamanda skills kısmından da videolarım var. Yani sınavda çıkan bütün soru tiplerinden videolar koydum. Denemeler çözdüm. Reading'i bile anlattım uzun olmasına rağmen. Kanalıma bakabilirsiniz. Artık zaten deneme çözmekten başka yapı, yapabileceğiniz bir şey yok. Yani artık eksik konunuzun olmaması lazım. Yine de denemelerde gramerden çok hatanız varsa, sürekli aynı konudan hata yapıyorsanız tamam, o zaman o konunun sorularına bakabilirsiniz tekrar. Örneklerine bakabilirsiniz. Tekrar bir test kitabında eğer soru kaldıysa sizde o soruları çözebilirsiniz ya da çıkmış sorulardan da bakabilirsiniz. Ama onun haricinde işte gramer çalışması vesaire yapmamanız gerekiyor artık. Günde iki kez deneme çözmeye çalışın. Eğer çok geliyorsa haftada dört beş kez mutlaka çözün denemeyi. Özellikle sınav saatinde çözerseniz üç e, civarında oluyor Y D T, üç, üç buçuk gibi. O civarda çözerseniz özellikle çok daha faydalı olur. Çünkü o saatte biraz e, konsantre olmak daha zor bence. O yüzden o saatte deneme çözün. Peki T Y T kısmına ne yapmanız gerekiyor? Artık onda da deneme çözmeniz gerekiyor sürekli. Günde bir Y D T, bir T Y T yapabilirsiniz. T Y T'yi sabahtan, Y D T'yi de yine dediğim gibi saat üç civarında yaparsanız çok daha faydalı olur sizin için. T Y T'de de eksik konunuzun olmaması gerekiyor. Tabii ki her konuya çalışmak zorunda değilsiniz. Burada da göreceksiniz zaten. Ben önceden kaydettiğim görüntüleri sesi sonradan kaydediyorum. İnternette Türkçe, matematik, fen, sosyal konu dağılımları ve soru tiplerine bakarsanız zaten hangi yılda hangi sorudan, hangi konudan kaç tane soru geldiğini görebilirsiniz. Yani matematikte bütün konulara çalışmak zorunda değildiniz bu zamana kadar. Şimdi de sadece belki birkaç konuya çalışarak birkaç net yapabilirsiniz eğer hiç çalışmadıysanız. Ama zaten çalışıyor olmanız gerekiyordu. Matematiğiniz çok kötüyse fenin e, soru dağılımına bakın ve her sene gelen birkaç konuyu çalışın. Videolarını izleyin, testini çözün ya da çıkmış sorularını çözün o konunun.
Bu şekilde matematikteki açığınızı da fenden kapatabilirsiniz. Artık yapabileceğiniz pek bir şey kalmadı. Sadece deneme çözmeniz lazım. Yani umarım eksik konusu olan yoktur. Ben de bu dönemlerde hep deneme çözüyordum. Dediğim gibi yapılacak pek fazla şey yok. Sadece deneme çözeceksiniz. Eksikliklerinizi kapatmaya çalışacaksınız. Yine gramerde hani çok hatanız çıkıyorsa benim kanalıma bakabilirsiniz. Videoları hızlandırıp. Zaten dediğim gibi her konudan ve her soru tipinden e, sorular var zaten videolarımda, izleyebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yani çok böyle bilinmeyen bir şey söylemedim. Herkesten duyduğunuz şeyleri söyledim ama gerçekten de yapılacak başka bir şey yok. Umarım şimdiden başarılar dilerim. Umarım sınavınız şimdiden e, güzel geçer arkadaşlar. Bu hafta, yani önümüzdeki hafta belki son bir gramer tekrar videosu atabilirim. Ama onun haricinde benim de pek fazla çekecek videom kalmadı. Çünkü tüm konuları anlattım. Ayrıca arkadaşlar çıkmış soruları mutlaka çözün. Yani çıkmış T Y T'yi veya çıkmış Y D T'yi deneme şeklinde mutlaka çözün bu zamanlarda. Ve Y D T'nin geçen seneden veya önceki senelerden farklı olacağını ben şahsen düşünmüyorum. Y D T her zaman biraz daha kolay oluyor. Özellikle bu benim şahsi fikrim, böyle bir şey olacak demiyorum ama sadece bu şekilde düşünüyorum. O yüzden kafanız karışmasın. Bu sene ve geçen sene özellikle siz okula doğru düzgün gidemediğiniz için yani kişiler, öğrenciler alan sınavlarına çıkacak konuları tam olarak okullarda öğrenemedi önceki senelere göre. Bu yüzden geçen sene de olduğu gibi muhtemelen alan sınavları A Y T, Y D T daha kolay olacaktır. T Y T biraz daha zor olabilir. Yani T Y T dediğim tamamı değil tabii ki. Belki geçen seneki gibi Türkçeden zorlarlar. Belki bu sene matematikten veya sosyalden zorlarlar. Çünkü bir yerden birilerinin elenmesi gerekiyor. Ama alan sınavında çok korkmayın. T Y T, Y D T birden böyle aşırı zor olacak diye bir şey yok. Her sene zaten e, benzer tarzda geliyor. Yani benzer e, zorlukta geliyor sınav. O yüzden o konuda da çok kafanız karışmasın arkadaşlar. Çok da strese girmeyin Y D T kısmında.